Gestasyonel diyabette beslenmeden bahsedeceğim. Gestasyonel diyabette plasenta tarafından salgılanan hormon insülinin görev yapmasını baskılar ve bu şekilde kan şekerinde yükselmeler meydana gelir. Gebeliğin 24 ve 28. haftasında ortaya çıkar. Kalp rahatsızlıkları, obezite, hareketsiz yaşam, polikistik over sendromu gestasyonel diyabetin sebepleri arasında yer alır. Peki gestasyonel diyabette nasıl beslenmemiz gerekir? Öncelikle 3 ana ve 2 ara öğün olacak şekilde öğün düzeni oluşturmamız gerekir. Mümkün olduğunca öğün saatlerine ve öğün miktarlarına dikkat etmeliyiz. Kan şekerini hızlı yükselten pirinç pilavı, patates, beyaz ekmek gibi besinleri mümkün olduğunca tüketmemeliyiz. Yine kan şekerinde hızlı yükselmelere sebep olan kavun, karpuz, üzüm, incir, muz gibi meyvelerin tüketimlerini sınırlamalıyız. Şeker ve şeker içeren her türlü besin, paketli ürünler, kolalı içecekler ve meşrubatlar kesinlikle tüketilmemelidir. Gebeliğin sonuna kadar mutlaka gestasyonel diyabet diyeti uygulanmalıdır.